Dedi kurbağa yiyelim dedi. <laughs> Bir saattir bekliyoruz. <laughs> Çocuk kabul etmedi. Ustam şifa mı? Burada kumarhana satranç oynuyorlar. Biraz önce yeşil dayı kaybetti. Parayı verdi kırmızılı dayıya. Böyle. Chinatown'dayız şu anda. Chinatown'a geldim çünkü bugün e, Çin'in yeni yılı ve yeni yılda da insanlar kalabalık olacağını düşündüğüm için burada fotoğraf satmaya geldim. Öyle işte. Bir tane abimiz burada bal mumuyla böyle heykeller yapıyor. Burası çok kalabalık. Kocaman uz- upuzun bir yol ve insanlar o kadar şey ki alışveriş çılgınlığı yapıyor ki. Sanırım şuradan çeviriyorsun bir şey, o çıkanı yapıyor. <laughs> Çocuk kabul etmedi. Ustam şifa mı? Bunları yiyen ölümsüzleşir, öyle söyleyeyim yani. Şunlara bak. Bir de biber miber eklemişler, soslamışlar. Arkadaşlar şimdi Çin pazarının oradayım. Buraya kral mı ne gelecekmiş anladığım kadarıyla. O yüzden böyle kalabalık. Polisler her yerde. Dayı geliyorsan gel artık be. Yarım saattir bekliyoruz. Şurada ekranda gösteriyor. Kral selam verdiler falan krala. Herhalde yavaş yavaş buraya doğru yürümeye başlayacak. Şöyle karşıda da minik çocuklar var, minik kızlar var. Böyle prenses gibi giyinmişler. Arkadaşlar hava kararacak, beklemekten sıkıldım. O yüzden birazcık gezeceğim. Şöyle yerde oturuyoruz. Hay. Şöyle krala gösteri falan yapıyorlar galiba. Karşıya geçeceğim şimdi. Geçebilirsem. Sorry.
Burada da devlet kanalı çekiyor herhalde.
ตรงนี้นั่งได้เลยครับ ตรงนี้นั่งได้เลยครับ ยืนไม่ได้นะครับ
Wait. Arada böyle askerler falan yürüyor.
ไปคนเดียวได้ครับ ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปไงครับถ้าเข้าไปได้นะครับแต่ห้ามข้ามนะครับ ไม่ไม่ให้ข้ามนะครับพี่ไม่ให้ข้ามครับต้องต้องต้องนั่งตอนนี้เขาสั่งมาแล้วครับไม่ให้ข้ามขยับขยับขึ้นอีกนะพี่
Ben gidip oturacağım yerime. Geliyor galiba. Böyle gökyüzünde dronlarla şey yapıyorlar ama tabi buradan gözükmüyor. Öndekiler falan görüyor da galiba. O taraftan gelecek herhalde.
One hour later.
Oğlum prensesler bile beklemekten sıkıldı ya. Bir saattir bekliyoruz. Vallahi tam bir saat oldu ya. Arkadaşlar kraliçe ve kral bu galiba. Bunlar yürümeye başladılar. Birkaç kişiyle konuşuyorlar. Bir saati geçti bekleyemiz. Hadi be yürüyün be. Gelecekler şimdi buraya. Hala herkes bekliyor. Çok sıkıldım. Bir buçuk saattir bekliyorum. Tamam etraf izlemek falan güzel de yine de çok bekledik ya. O kadar beklemiyordum. Ama değdi zaten, bu nadir olan bir şeymiş. Yanımda bir e, Taylandlı kız vardı, ona sordum. Dedi ki bir kere gördüm bu zamana kadar hayatımda yürüyüşünü. Kralın yürüyüşünü. Şimdi orada Budistlerle konuşuyor. Budist e, rahiplerle konuşuyor galiba. Keşişlerle yani, bilmiyorum ona, ona ne diyorlar. Galiba keşiş diyorlar. Onlarla görüşüyor, konuşuyor. Sonra buraya doğru gelecek. İki saate yakın oldu neredeyse. Bir on beş dakika sonra iki saattir bekliyor olacağız. Şimdi bir şeyler hediye etti falan. O da başkan şey, başkan diyorum ya, kral da e, teşekkür etti. Hala orada sohbet ediyorlar ama gelecekler şimdi. Geliyorlar. Hadi lan gelin, iki saat oldu ya. Oğlum sakın suikast muikast olmasın ha. Olursa o hallendirir ülkede, ben de burada mahsur kalırım. Hadi gel şuraya sapasağlam. Geç şuradan git.
Bunlar da herhalde şey saraydan.
ทรงพระเจริญ
Bu kadardı arkadaşlar. iki saat bekledik. Bir dakikada geçti gitti. Yani ilk kez böyle bir deneyim olduğu için beklerim, yoksa bir daha asla iki saat kral beklemem yani. Aa, kızlar orada dans ediyor. Bitti. Şimdi Chinatown'a giriyorum. Arkadaşlar şimdi size Chinatown'un girişini göstereceğim. Sadece girişi burası. Trafik tamamen durdu şu anda. O kadar berbat ki. Yürüyemiyorsun. Yürümeye bırak, bir, bir adım atamıyorsun şu an.
Bunlar şey ayaklardaki mikropları falan alıyor diye bir inanış var. Ama bakteri taşımış, daha önce birinin ayağını falan kesmişler bakteri taşıdığı için. Masaj salonları falan böyle. Chinatown böyle bir yer arkadaşlar. Her yerde yemekçi. Ve çok kalabalık. Hem araç trafiği hem insan trafiği çok kalabalık. Çok kötü kokuyor arkadaşlar burası ya. Ya her yer değil ama bazı yerlerde çok kötü kokular var. Çok pis kokular var. Ne olduğunu bile bilmiyorum. O kadar kötü yani. Burası da böyle. Yürüyorum şu anda içeriye doğru. Ya da dışarıya doğru bilmiyorum. Bakacağız yürüyüp. Arkadaşlar bir de böyle bir yer var. Sanırım Çin tapınağı. Mum falan yakıyor insanlar içeride. Bakalım içeriye girip. Dışarıda yemek yapanlar var. Aynen burası Çin tapınağı. Terliğimizi çıkartıyoruz böyle. Giriyoruz içeri. Bunlar da bence Tanrı'ya eee, armağan ettikleri, kurban ettikleri adaklar. Böyle biriktirmişler burada. Tabi bunların hepsi kuruma gidiyor. Kurumun cebine. Ee, yani hem hem bütün din sistemleri böyle de. Neyse. Konumuz o değil şu anda. Ama çok güzel bir ortam. Fazla da konuşamıyorum çünkü burada ibadet ediyorlar. Yani saygısızlık yapmak istemem. Yüksek kısık sesle konuşuyorum. Orada herhalde bu da var. Bakayım.
Burada da tabii ki şey e, adakları satın alıyorlar. Buradan satın alıp sonra oraya gidip bırakıyorlar. Tanrılarına adıyorlar. Adım atacak yer yok. Bedava pilav dağıtıyorlar sanki. <laughs> Kestane. Kestane veriyor. Arkadaşlar böyle on beş bahta çok ucuz bir e, Çin sokağın içinde çok ucuza bir dondurma var. Sadece on beş T L gibi düşünebilirsiniz. on beş bahta. Ne alsam ben? Kahveli var. Şu soğansa eğer soğanlı var. Çilekli var. Kruvasan mı ne bu? Böcekli mi? Bir şeyli var. Ben neyli isteyeyim? Ben Hindistan cevizi isteyeyim ya. Ya da limon mu olur?
Ne alsam ya?
หวานมันอร่อยอร่อยครับ มีทุเรียนถั่วดำกะทิช็อกโกแลตลอดช่องใบเตย สตรอเบอรี่ กาแฟ
Tamam, ben Hindistan cevizli alacağım. Ya da yok yok limonlu alayım.
โบราณแท่งละสิบห้าบาท
Evet, limonlu alacağım.
สวัสดีครับไอติมสัตว์โบราณแท่งละสิบห้าบาทสิบรสชาติหอมหวานมันอร่อยอร่อยครับมีทุเรียนถั่วดำกะทิช็อกโกแลตลอดช่องใบเตย
Sanırım abinin bir eli e, kullanamıyor bir elini. Yüzünü de kapatmış.
สัตว์โบราณ รสชาติหอมหวานมันอร่อยอร่อยครับ
Umarım iyidir. Yes, coconut. Ah, sorry sorry, limon limon limon. Yes, limon. Ay, unuttum yani, yanlışlıkla coconut dedim.
กาแฟสวัสดีครับไอติมสัตว์โบราณแท่งละสิบห้าบาทสิบรสชาติหอมหวานมันอร่อยอร่อยครับมีทุเรียนถั่วดำกะทิช็อกโกแลตลอดช่องใบเตยเผือกสตรอเบอรี่ กาแฟ
Thank you. ขอบคุณครับ
ครับไอติมสัตว์โบราณแท่งละสิบ รสชาติหอมหวานมันอร่อยอร่อยครับ
ขอบคุณครับ Arkadaşlar abimiz burada kurbağaya davet etti beni böyle. Gel dedi, kurbağa yiyelim dedi.
โอเค seventy.
<laughs> Yiyelim dedi de ben yemem asla, şuna bak. Bir tane arkadaşla buluşmaya gidiyorum da şu kurbağalara bakın. Görebiliyorsunuz değil mi? Resmen kurbağa. Kapın kap. <laughs>